Ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi hastaneye kaldırıldı. Ünlü şarkıcı sevenlerinden dua istedi. Ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi hastanelik oldu. Hastane odasından paylaşım yapan Dilşeker takipçilerinden annesi için dua istedi. Şinanar Nari, Hangi Gönlüm, Kuralım Yuvamızı, Nar Tanesi gibi şarkılarıyla tanınan ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi 75 yaşındaki Ayşe Dilşeker hastaneye kaldırıldı. 52 yaşındaki ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker hastaneye kaldırılan annesi için sosyal medyadan sevenlerinden dua istedi. Ünlü şarkıcı sosyal medya hesabından annesinin hastanede olduğu bir fotoğrafı paylaşarak sabah 06.30'da hastaneye yatıyoruz. Kan işlemlerimize şükürler olsun tamamlandı. Dualarınızı eksik etmeyin. Lütfen dostlar ifadelerini kullandı. Dilşeker bir sonraki paylaşımında ise iyi olacaksın annem notunu düştü. Ünlü şarkıcının annesi bir süredir akciğer kanseri tedavisi gördüğü iddia edildi ve yoğun bakımda olduğu söylendi. Ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi hastaneye kaldırıldı. Ünlü şarkıcı sevenlerinden dua istedi. Ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi hastanelik oldu. Hastane odasından paylaşım yapan Dilşeker takipçilerinden annesi için dua istedi. Şinanar Nari, Hangi Gönlüm, Kuralım Yuvamızı, Nar Tanesi gibi şarkılarıyla tanınan ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker'in annesi 75 yaşındaki Ayşe Dilşeker hastaneye kaldırıldı. 52 yaşındaki ünlü şarkıcı Pınar Dilşeker hastaneye kaldırılan annesi için sosyal medyadan sevenlerinden dua istedi. Ünlü şarkıcı sosyal medya hesabından annesinin hastanede olduğu bir fotoğrafı paylaşarak sabah 06.30'da hastaneye yatıyoruz. Kan işlemlerimize şükürler olsun tamamlandı. Dualarınızı eksik etmeyin. Lütfen dostlar ifadelerini kullandı. Dilşeker bir sonraki paylaşımında ise iyi olacaksın annem notunu düştü. Ünlü şarkıcının annesi bir süredir akciğer kanseri tedavisi gördüğü iddia edildi ve yoğun bakımda olduğu söylendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.